Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah bugün L harfiyle devam edeceğiz. Hemen başlayalım çizimlerimize. Şimdi arkadaşlar şöyle geldik. Bakın arkadaşlar bu şekilde zaten standart. Bunu artık yapmış olmaya alışmanız lazım. Şuradan alt taraftan geldik arkadaşlar. Şöyle gelip şöyle bitireceğiz. Bu birinci L'miz. İkinci L'miz şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada bir hafif bir kıvrım verip aynı şekilde bitirip arka tarafını, alt tarafını bu şekilde tamamlayabiliriz. Gelelim. Şimdi bakın arkadaşlar burada biraz dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada biraz çapraz gidiyorum bakın. Dümdüz gitmiyorum. Çapraz gittim. Şöyle bitirdim. Sonra buradan şöyle gelip şurada bitiriyorum. Şuradan da arkadaşlar şuraya bir tane süs atalım. Ve buraya arkadaşlar bakın kalemi hani ben size göstermiştim ya. Şu şekilde tutarsanız iyice kalın yazar. Bu şekilde tuttukça ne yapar? İncelir diye. Aynı buradan arkadaşlar şu şekilde hafif bir incelikte şuraya da bir tane eklenti yapabiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Başka L harfi. K harfinde yaptığımız o dönme hareketi vardı ya. Onu aynen burada gene yapacağız. Şöyle gelip şöyle bitirebiliriz. Bu da başka bir L şeklimiz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir de şunu yapabilirsiniz. Şöyle geldiniz. Gene bakın şuradakinin aynısı. Buradan geldiniz. Şu şekilde arkadaşlar bunu upuzun tutup mesela L ile yazarken düşünün ki alt tarafına süs olarak bu şekilde ne yapabilirsiniz? Atabilirsiniz. Şu şekilde atabilirsiniz aşağıya. Devam edelim arkadaşlar. Küçük L'lere bakalım. Küçük L'ler şöyle çizseniz olur. Şöyle çizseniz olur. Ve arkadaşlar şöyle dümdüz gelip şuradan hafif bir kıvrım verip şu şekilde bitirebilirsiniz. Veya arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Bakın şuradan geldik. Buradan arkadaşlar şöyle bir kıvrım, bir süs ne yapabilirsiniz? Atabilirsiniz. Veya düz olarak düşünün. Düz olarak geldiniz. Buradan şöyle, buradan şöyle atabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Hani K'da bir süs yapmıştık tepeye. Onun aynısını burada gene yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapıp şöyle bitirebilirsiniz. Veya üstüne bir kurdele ekleyebilirsiniz. Şöyle. Şöyle bir kurdele ekleyebilirsiniz. Özellikle L ortaya gelirse şu şekil güzel durur arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.